Şimdi benim şöyle bir şansım var. Pek çok insanın kariyerinde ufak da olsa bir katkım olmuştur. Şeyi de çok gördüm. Yani üniversiteden, iyi ya da kötü üniversiteden çıkıp ne hayal edip ne noktalara geldiğini de görüyorsun artık 30-35 yaşlarına geldiğin için. Şimdi iki şey var. Şimdi bir yazılımcı olarak buraya gelinme var. Bir de girişimci olarak. Hangisini anlatayım?
Yazılımcılığı anlat, biraz daha genel.
Yazılımcı anlatayım. Şimdi bence dünyada artık çok ilginç birkaç trend var. Ben bunu artık o yüzden hep anlatmaya çalışıyorum. Birincisi, üniversitede yazılım öğrenilmez abi. Bak ben Koç Üniversitesi yazılım bilgisayar mühendisliği bitirmiş, elektronikle minor yapmış bir adamım. Üniversitede yazılım öğrenmez. Bu dünyanın en büyük yalanı. Yani lisede okuyan bir üniversiteye gidersin, diploma almak için git. Tamam mı? Ya, ailene göster. Ailen konu komşuya hava atsın. Tamam mı? Sen hava at konu komşuya. Bir de tabii Türkiye'de insanlar diploma istiyor. Bu kesin bir şey. Buna kimse bir şey. Ama şöyle bir gerçek var. Stack Overflow diye en çok, en büyük yazılımcı komünitelerinden birinin yaptığı 2018 anketinde yüz binlerce insana sorulan soruda kendi kendine öğrenen insanlar üniversiteye gitmiş insanlardan daha çok para kazanmaya başladılar. Ortalama 100 bin dolar üniversite mezunu, kendi kendine öğrenen 108 bin dolar. Bunun da nedeni çok basit. Ben bugün hayatımda Movilala, Mojilala, Leo, Remoteam'de bir şey yazarken üniversitede öğrendiğim bir şeyi kullanıyor muyum? Sıfır. Sıfır ya. Bu kadar ya, belki işte bir ON dedikleri bir şey var algoritmalarda. Onu belki böyle bir geyik bazen soruyorsun ama ne oluyor kendi kendine öğrenen bir adam? Bu da şunu gösteriyor. Artık iyi bir yazılımcı olup buraya gelmek istiyorsa mükemmel bir kendi kendine öğrenen bir insan olması lazım. Kendi kendine öğrenmenin çeşitlerini, herkes bunu aslında araştırması lazım. Kimisi sesle okuyor, ses dinleyerek seviyor. Kimisi egzersiz yaparak seviyor. Kimisi hocadan almayı seviyor. Armut piş ağzıma düş. Bunlardan hangisinde iyi insanlar onu öğrenmen lazım. Mesela benim için en iyi öğrenme, ben dinleyerek öğreniyorum. Dinlediğimi not alıyorum, unutuyorum. O nota bir daha bakıyorum ve sabah 5.30 ile 7.30 arasındakini çok iyi onu biliyorum kendimde. O zamanki çok iyi öğrenebiliyorum. Onun haricinde genelde öğrenemiyorum, <laughs> unutuyorum falan.
İyi yazılımcı olmanın birinci kuralı kendi kendine çok iyi öğrenen bir adam olup ondan sonra trend bilgisayar dilleri var artık. Open Source University var. Yani üniversite eğitimini almışlar. Koç'taki eğitimi, Sabancı'daki eğitimi, MIT'deki eğitim, Stanford'daki eğitimi açık kaynak yapmışlar. Ya zaten o eğitimi bitir, dünyanın en iyi üniversitesinde bitirmiş oluyorsun zaten aslında, değil mi? Bu kadar basit. O var. Free Bootcamp var ve pek çok artık okul var artık internet üzerinden öğreniyor. Bunlar da bence JavaScript'in ben çok iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü JavaScript'i bildiğin zaman web developer olabiliyorsun, backend developer olabiliyorsun, mobil React Native developer olabiliyorsun. JavaScript'i çok iyi öğrenip kendini çok geliştirip mutlaka ve mutlaka açık kaynakta bir şey yapmak lazım bence. Ufak da olsa. Açık kaynakta bir şey yapıp bir yandan ben direkt aslında herkese anlatıyorum. Product Hunt'ı sürekli takip ediyor olman lazım. Mesela bizim ekipte Çağatay diye bir çocuk vardı, hiç unutmam. Bize böyle bayağı staj yaptı, çalıştı. Sonra çok ilginç bir command line yazılımı yazdı. Product Hunt'ta birinci ya da ikinci oldu o gün yani. Böyle olmak lazım. Yani çok geliştireceksin, açık kaynağı takip edeceksin, dünyayı takip edeceksin. Product Hunt'a girip beyninin kası fikir olarak elastikleşecek. Ondan sonra bir şeyler yapacaksın. Senin yurt dışındaki remote çalışabilecek bir firmanın ilgisini çekebilirsin. Bir de bizim insanımız hep şöyle iş arıyor. Abi bana iş ver. Benim muhtacım. Annem şöyle, babam şöyle. Benim işe ihtiyacım var. Abi Amerika'daki adam çıkar ilişkisi kurar abi. O zorluklarından biri çıkar. Sen adama ne vereceksin? Adam bunu bakıyor. Yani adam size niye etsin ki yani? Değil mi? Sana geliyordu bu soru. Niye etsin adam sana? Sana niye yapsın bu iyiliği yani? Ben mesela bazen sorun oluyor benim buraya getirdiğim insanlarla. Avukatla konuşuyorum. Ya sen niye yaptın ki bu çocuğu? Niye green card aldın diyor. Ya da niye H1B aldın diyor yani. Abi vallahi seviyordum herifi diyorum yani. Ha niye aldın diyor ya. Adam anlamıyor yani. Ya burada kimse kimseye yardım etmeyeceği için senin kağıt üzerinde iyi bir developer olabilmen lazım. Ve remote bence Türkiye'den çoğu insan remote çalışabilir.
Uzaktan çalışabilir.
Uzaktan. İngilizce konusunda bizim insanımızın genellikle İngilizce probleminden ziyade konuşma problemi var. Özgüven problemi var bence. İngilizceyi öğrenmek de kolay bir şey. Bu first principle dedikleri bir şey var. Türkçesini bilmiyorum. İngilizce dediğin şey 200 tane gramer kuralı olan, Trump 2000 kelime kullanıyormuş. 5000 tane kelimesi olan bir dil yani. Bunu her gün 5 gramer kuralı öğrenirsin. 10 kelime öğrenirsin. 500 günde bitirirsin İngilizceyi yani. Bu kadar basit.
Ve insanların şöyle bir yanılgısı var. Herkes mükemmel İngilizce konuşuyor burada. Aa, burada herkes Çinli, herkes Hindistanlı, herkes başka bir yerden gelmiş. Kimsenin İngilizcesi ana dil değil ki Amerika'da.
Aksanları kötü, gramerleri kötü oluyor çoğu zaman ama sonuçta derdini anlatıyor mu?
Aksanları kötü, gramerleri kötü.
Anlatıyor.
Nereden anlattı? Yazıları güzel ama. Yani yazmada problemleri yok.
Doğrudur.
Onu da öğrenecek. Ondan sonra remote iş alacak insanlar bence burada. Remote iş aramanın da bir sanatı var. O sanatı öğrenecek. Diğer insanlar nasıl remote iş aramış? Google çok iyi bir Google aramacı olmaları lazım. Bizim insanımız hep armut piş ağzıma düş istiyor.
Maalesef evet.
Bana bir şey söyle. Google'dan arasana bir önce. Google benden daha iyi biliyor. Yani şunu dersin. Ben araştırdım. 6 tane kaynak var. Bunlardan hangisi iyi abi? Bak bu daha güzel bir soru. Biz yani Google'da araştırmıyoruz bile yani. Onu araştır. Tabii biraz belki çok basitleştiriyorum ama CV'ni bunu hazırladığın zaman burada işte Udemy dersleri, Udacity'den dersler, Open Source Free Bootcamp, Open Source University, bunları bitirip birkaç tane open source proje, bir tane Product Hunt uygulaması yaptık mı da seni burada mülakata giremeyeceği firma yok insanların. Üniversitesinin falan hiçbir önemi yok. Nerede olduğunda hiçbir önemi yok.